Elif.
Ne?
Afife ile Ali acıkmış.
Hı hı.
Ne yapacaklar şimdi onlar?
Tüpçü geçiyor, tüpçü geçiyor.
Afife. Afife acıktın mı sen Afife?
Tüp, tüpçü geçiyor.
Tüpçü.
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 Ne oldu?
Tüpçü.
Ne oldu?
Bir tane tüp verir misin?
Tamam.
Afife'nin tüpü bitmiş.
Tamam.
Afife'ye ver, Afife'ye ver. Afife hadi yemeğini yap Afife. Tamam. Ali? Ali neden öyle duruyorsun? Yardım etsene Afife'ye. Hmm.
O zaman ona da bir tane daha vereyim.
Bir tane daha ver Elif. Hmm, yemek yapsınlar yemek. Yemek yapsınlar. Nam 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 nam.
Ben, ben gidiyorum.
Yesinler.
Başka birisine vereceğim.
Şimdi onlara misafir gelecekmiş. Afife. Kim gelecek size biliyor musun?
Ben geldim.
Zeynep. Zeynep gelecekmiş. Nay ni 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 nay ni nay ni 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 nay ni.
Ben geldim.
Zeynep. Zeynep.
Ne?
Nereye gidiyorsun?
E, aha.
Afife'ye mi gidiyorsun? Afife. Afife Zeynep geliyor Afife.
Ben geldim.
Evet Zeynep geldi.
Ben geldim.
Zeynep de otursun.
Ne istiyorsunuz?
Evet Zeynep de oturdu.
Ben de.
Zeynep otursana Zeynep.
Ben de.
Zeynep de oturdu. Şimdi Elif kim gelecekmiş onlara?
Tabii ki Viola.
Niloya da gelsin mi?
Aha. Huu, ben geldim.
Niloya da mı geldi? Bakalım bakalım.
Evet.
Niloya. Niloya sen de mi geldin?
Evet çünkü canım sıkıldı evimde.
Hmm.
Size gelmek istedim.
Niloya.
Size gelmek istedim.
Afife ile sohbete mi geldiniz?
Evet.
Afife, arkadaşların gelmiş Afife.
Ay.
Mutlu musun? Ay, ay çok arkadaşları gelmiş ya.
Hı hı.
Ali, Ali sen yoruldun mu?
Evet.
Yatmaya mı çalışıyorsun?
Hı hı.
O zaman sen de git.
Tamam.
Aman. Elif?
Hı.
Ali kayboldu. Nerede Ali? Ali? Afife Ali nereye gitti?
Bilmem kayboldu.
Niloya. Niloya sen biliyor musun Ali nerede?
Bunları hemencik götürmem gerek.
Niloya. Tüpçü.
Ne?
Tüpçü.
Ne?
Ali kayboldu. Nerede bu Ali?
Gitti evine.
Ah, acaba acaba A- Afife ile tartıştı mı?
Galiba.
Aman Allah'ım.
De- dedi ki ben, ben duydum dedi ki ben sizin evinizden gidiyorum. Sen sen benim aşkım değilsin ben gidiyorum. Öyle.
Yazık Afife. Afife.
Ve, ve Afife'ye vurdu gitti.
Aman Allah'ım inanmıyorum ya. Ne yapacağız şimdi? Elif.
Bilmem. Ya da onu sopayla döveriz ya da onu bıçaklarız.
Afife yalnız kaldı. Arkadaşlarıyla yalnız kaldı. Bakayım.
Aa bu şunun da
Ali. Ali çağır. Ali çağır.
Ali, Ali, Ali.
Sanki ben, sanki, sanki ben Ali'yi görüyorum bir yerlerde. Ah! Ali bayılmış orada Elif.
Evet.
Elif bir bak, bir bak, bir bak ne olmuş ona Elif, Elif. Bir uyandır onu. Bir kaldır, bir kaldır bakayım. Neyi var?
Aa,
Neyi var? Bir çevir bana, bir çevir bana. Bir çevir bana. Hah. Rengi de pek solmuş. Zavallı ya. Herhalde düğünde çok yorulmuşlar.
Evet.
Bir de yemek yememişti herhalde o yüzden. Bayıldı.
Aa.
Niloya.
Onun da uykusu gelmiş.
Niloya.
Baksana düşecek sanki.
Niloya da yorulmuş. Ela da Zeynep de. Afife de şokta şu an.
Hı hı.
Hadi dinlensinler. Elif, Elif biz uzaklaşalım onlar dinlensin değil mi? Değil mi Elifçim?
Aha, evet.
Elifçim, Elifçim. Seni izleyen arkadaşlarına ne, de, ne diyecektin sen? Evet. <gasps> Çok yaşa ya. Apçu yaptın. Elifçim, Elifçim, Elifçim bizi izleyen arkadaşlara ne diyecektin? Bak bak, like atın, abone olun.
Hı hı. Evet.
Ne diyecektik, ne diyecektik söyle.
Ben de abone olun, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.